Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün Haziran'ın on ikisi. Arkadaşlar, aşıyı kontrole gelirken nefes dalı bırakmıştım. Nefes dalında şu an çiçeklenme başladı. Evet. Şu an nefes dalında halen <laughs> yeni yeni çiçek atıyor. Yani meyvelerin iriliğine bakın. Şöyle bir netleştireyim. He. Meyvenin iriliğine bakın. Ama lakin yanındaki çiçeğe bakın. Bunu birkaç tane ağaçta gördüm. Bunu da, bunda da görünce tamamdır dedim. Bunu bir çekeyim. Arkadaşlara göstereyim. Yani işte doğanın dengesi, mevsimlerin dengesizliği. Yani dengesizliği derken mevsimlerde dengesizliğini biz bozduk aslında. O dengesizliği biz yaptık. Böyle olunca işte Haziran on beşte bile halen çiçek veriyor. Herkese saygılar.